Bismillahirrahmanirrahim.
Herkese selamlar efendim. Mobile 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Ruh taşımızı da okuyalım. Ejderha kükremesi. Bakalım başarılı oldu mu? Maalesef başaramadık. Yapacak bir şey yok. Biraz zor geçiyor ruh taşları. Pazar alanına geldim. Düşürdüğümüz itemleri bir pazarımıza atalım. Futbol topları 100k. Bunları da atalım 100k'dan. 5 tane var. At madalyonlarını 800k'dan koyuyorum pazara. 770'e falan da gördüm. Futbol topları 100k, ay ışığı 475, hava kılıcı 475, at madalyonları 800k. Pazarımızı da kurduk. Gümüş sandıklar birikmişti birkaç tane. Onları da açalım bakalım. Para eden artı basma itemlerinin çıkma ihtimali de var. Daha çok altından daha güzel şeyler çıkıyor. Kutsama kağıdı falan. Gümüş olandan çok fazla bir şey atmıyor. Örümcek bacağı attı. Sanırım bu biraz para ediyordu. 100-150k arası olabilir. Etkinlikten NFT sandığı düşürmüştük. Bir tane. Bunu da açalım. Efsun nesnesi iyi. Efsun nesnesi güzel yine. Bir tane münzevi alacağım. Tekrar bir ruh taşı okuyacağım. Ruh taşımızı okuyalım. Eğitim istiyorum. Bakalım münzeviyle başarılı olacak mı? Maalesef münzeviyle de okuyamadık. Yavaş yavaş bu şekilde P yapmaya çalışacağız. 4 tane kötü ruh kovma, 2 tane münzevi aldım. Derece puanımız da şu an var. Hepsini okuyacağım. Şanslı bir yer buldum kendime. Bakalım. Bir deneyelim. Şanslı diyorum ama umarım geçer. Münzeviyi kullanalım öncelikle. Ruh taşımızı kullanalım. Yine başarısız oldu. Son 3 tane kaldı. Maalesef yine başarılı olmadı. Son 2 tane. Münzevi de çok etki etmiyor sanırım. Bilmiyorum. Bayağı zor geçiyor çünkü. Maalesef bu da başarılı olmadı. Derece puanımız var. Son kötü ruh kovmayı da kullanıyorum. Bakalım başarılı olacak mı? Kitapla olan eğitim tamamlandı. 4 tane kötü ruh kovmayla G3 yapabildik skillimizi. Daha yolumuz uzun. İlerlerde daha çok zorluyor. Belki 20-30 o şekilde okuduğumuzda geçecek sanırım. Hayırlı olsun G3 skill. NFT sandığından çıkardığımız Efsun nesnesinde 53 TL'ye Gaia'ya atıyorum. Fiyatları bu şekilde 53-54 arası değişiyor. 52 nadir oluyor. 53 TL normal fiyatı. Derecemiz 5692. Şu an birkaç tane daha ruh taşı okuyabileceğiz. 4 tane kötü ruh kovma aldım. G4 yapabileceğiz mi? Maalesef geçmedi. Diğerini okuyalım. Maalesef bu da başarısız. Bir derecemize bakalım. 1692. Başka okuyamıyoruz. Bilge Kral'ın eldiveniyle sembolünü kullandığımız zaman derecemiz daha hızlı yükseliyor. O yüzden bunları da aldım. Görünmezlik pelerini ne olur ne olmaz agresife falan düşersek diye aldım. Bilge Kral'ın sembolünü ve Bilge Kral'ın eldivenini takalım. Burada derece kasacağım. 2000 derece üstüne çıktığımız zaman tekrar bir ruh taşı okuyacağız. Bu ikisini taktığımız zaman derece biraz daha fazla yükseliyor. Daha hızlı yükseliyor. Hesabın defansı biraz zayıf olduğu için slotlar zorluyor. Zırhımız artı 2. Onu da değiştireceğiz. Derecemiz 2000 üstüne çıktı. Ruh taşını okuyalım. Bakalım G4 olacak mı? Maalesef eğitim başarısız. Vadiye geldim. Biraz burada hesabı kasacağım. Hem derece kasacağım. Hesabımız gayet Güzel bir şekilde kesiyor. HP'nin çok gitmesi defansımızın zayıf olmasından kaynaklı. Çünkü kullandığımız zırh artı 2 maalesef. Para yaptığımız zaman biraz onu da yükselteceğiz. Güzel bir zırh yapacağım hesaba. Onun dışında hasarımız falan gayet güzel. İlk ork dişini düşürdük. Derecemiz de 1000 oldu. Devam edeceğim. Burada 2000 derece yapınca ruh taşını okuyacağız. Çok fazla karışan olmuyor. Rahat bir şekilde kasabiliyorum. Hasarımız gerçekten güzel. Sadece defansta biraz zayıflıklar var. Onu da halledeceğiz. Gayet kolay bir şekilde kesiyorum. Vadiyi bıraktım. Tapınağa geldim. Bakalım biraz tapınakta kasmayı deneyelim. Çok fazla vuruyorlar. 2 veya 3 slot anca kesiyorum. Biraz yavaş kesiyoruz. Çünkü seviyemiz de düşük buraya göre. Biraz burada takılalım. Bakalım lanet kitabı düşürene kadar duralım. Ondan sonra buradan çıkarız. Çünkü burası zorluyor şu an bizi. Defansı da göstereyim size. 179. Baya kötü defansımız var. Çok fazla hasar yiyoruz. Zırh gördüğünüz gibi artı 2 zırh kullanıyoruz. Anka şapka artı 2. Yani bunlar baya kötü. Bakır küpe artı 0 kullanıyorum. 33 olduğumuzda abonoz yapacağız. Zırhı da güzel bir zırh yapacağız. Lanet kitabı düştü. Hayırlı olsun. Burayı da boş geçmedik. Lanet kitabını da aldık. Tapınakta HP çok gittiği için güneş özütünü çok fazla tüketiyor. O yüzden bıraktım orayı. Ve böyle bir yelpaze çıktı. Kritikon 6 zeka 10 çeviklik. Güzel bir yelpaze. Umarım bunu da güzel paraya satabiliriz. Derecemiz de 2270 oldu. Şimdi bir tane ruh taşı okuyacağız. Bakalım G4 yapabileceğiz mi skillimizi? Eğitim istiyorum. Sohbeti açalım. Burayı da sürekli kapatıyorum. Maalesef başarılı olmadı. Örümcek zindanına giriş yapmış bulunmaktayım. Burada güzel bir şekilde tecrübe kasacağız. Artık hızlı ilerlememiz gerekiyor. İkinci skill'i de master yapmamız lazım. İkinci skill'de erken bir şekilde grant yapabilirsek günde 2 ruh taşı okuyacağız. Şu an defansımızda kırıklar olduğu için slotlar zorluyor. O yüzden biraz sıkıntılar var ama bu şekilde de kasabiliriz. %58'den %67 olana kadar çanta doldu. Bakalım bunların hepsini satalım. Ne kadar bir miktar bize gelecek. Şu an üzerimizde 14M 200K para var diyelim. Hepsini bir satalım. Bakalım totalde ne kadar para gelmiş olacak. Üzerimdekilerin hepsi 20 dakikada düştü. Düşürdüğüm her şeyi sattım. Toplamda 300K para gelmiş üzerimize. Derecemizi kastık. Tekrar ruh taşını okuyalım bakalım geçecek mi? Başarısız. Devam edelim kasmaya. XP'miz %99 oldu. Şunu da kestikten sonra 33 seviye oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Derecemiz de 1774. O da az kaldı. Tekrar ruh taşı okuyacağız. Envanterde doldu. Şimdi gidelim bunların hepsini bir satalım bakalım. 14M 642K para var üzerimizde. Düşürdüğümüz her şeyi bir satalım. Toplamda ne kadar gelecek? Büyük ihtimal tekrar 350-400K arası gelir. Genelde aynı parayı bırakıyor çünkü. Son itemi de satıyorum. Toplamda 15 milyon 33K paramız oldu. Dediğim gibi 400K küsür geldi. Örümcek zindanından çıktım. Özütümüz kalmadı. Şehre inip özüt falan alacaktım.
Karşıma ruh metni çıktı. Üzerimde HP pot yok. Bu şekilde metni kesmeye çalışacağım. Bayağı bir zorladı. Metni anca yarı canına kadar falan indirebildim. Ondan sonra bir tane arkadaş geldi. O da daldı. Bize de Efsun nesnesi attı. Hayırlı uğurlu olsun. Şehre gelmişken açtığımız pazara bir bakalım. Madalyonların hepsi satılmış. Futbol topu satılmış. Onun dışında birkaç tane daha sanırım bir şeyler satılmış. Güzel bir para birikmiş. Bunların da hepsini alalım üzerimize. Pazara ekleyecek item olmadığı için bu şekilde tekrardan açıyorum pazarı. 45M para da kastık. Bakalım kendimize bir zırh bakalım pazarda. Şöyle bir 26 seviye zırhı buldum. Yani 26 veya 34 çok önemli değil bizim için. Efsunları gayet güzel. 50 STR, 2 KHP ve büyü hızı var. Taşları da güzel. Fiyatı da normal fiyatında. Şaman itemi bir de zor bulunuyor maalesef. O yüzden bunu da kaçırmak istemedim. Hayırlı uğurlu olsun. Bu bizi bayağı bir rahatlatacak. Artı 2 zırh kullanıyorduk. Gerçekten bizi çok zorluyordu. Savunmamız 180. Zırhı giydiğimiz zaman 237 oluyor. Düşürdüğüm antik çam ve sonbaharları da yakmak için basıyorum. Geçen de bu şekilde GB'ye artı 8 basmıştık. 9'a geçmemişti. Bakalım bunlardan artı 7 artı 8 çıkarabileceğiz mi? Bunda artı 4 yapıp bırakacağım. Bakalım artı 4'e geçecek mi? Güzel. Bu artı 4 oldu. Önemliydi bizim için. Bunlar yanabilir zaten. Büyük ihtimalle de yanar bunlar. 7 olursa 8'e atacağız. 8 olursa 9'a da deneriz bunları. Artı 4 yaptık. Şu anlık güzel gidiyor. Hızlı bir şekilde devam. Artı 5 oldu. Diğerini basalım. Biraz da bunu ilerletelim. Ondan sonra diğerine geçeriz. 4'e yaktı maalesef. Tekrar diğerine geçelim. Artı 6 güzel. 7 ol. 7 de oldu. Haydi bakalım 8'e geçiyor mu? Maalesef başaramadık. 7'ye kadar yine güzel bastı. 8 olsaydı 9'a deneyecektik zaten. Şöyle bir 26 şaman zırhı buldum. 1500 EP 50 STR artı 0'ı 300 TL'ye koymuş. Fazla geldi bana. Ben de bizim zırhı 200 TL'ye pazara attım. Tekrar örümcek zindanına çıktım. Bakalım zırhtan sonra hesabımız nasıl oldu görmüş olacağız. Bu slottan daha az slot topluyordum. Bayağı bir canım gidiyordu. Şu an hem slot fazla hem de hesap dayanıyor. Artı 2 zırhla gerçekten iyi direnmişiz yani. O yüzden bayağı da pot masrafı oluyordu. Tabi para biriktirebildim anca. Ondan sonra zırhı aldık. Derecede 2000 oldu. Ruh taşımızı da okuyalım bakalım. Umarım başarılı olur. Maalesef başarısız oldu. Sağlık olsun. Örümcek zindanına gidiyordum. Karşıma Metin düştü. Bakalım hesabımız nasıl kesecek Metin'i. Yandaki slotları kesmeyeceğim. Sadece Metin taşına vurarak hesabımız dayanacak mı? Hem onu görmüş olacağım. Merak ediyorum çünkü. Şu an gayet güzel gidiyor. Tabi yandaki slotlar çoğalınca o zaman biraz hasar alırız gibi geliyor. Bakalım, umarım hesabımız dayanır. Çok fazla slot birikti. Metin'in de çok az canı kaldı. Bizim de çok az canımız kaldı. Bakalım sonuç ne olacak? Gerçekten merak ediyorum. Ve Metin taşı da kırıldı. Biz de öldük maalesef. Sağlık olsun. 2 tane Efsun nesnesi aldık ve madalya parçası attık. En azından bu yüzümüzü güldürdü. 2 tane Efsun nesnesi tertemiz abi. Örümcek zindanında hesabı kasmaya devam ediyorum ve derecemiz 4482 oldu.
Şimdi ruh taşımızı okuyalım. Bakıyoruz, maalesef başarılı olmadı. Sağlık olsun. Bir tane daha okuyacağız ve son kötü ruh kovmayı da kullanıyorum. Bir tane de münzevi vardı. Onu da kullanıyorum. Umarım başarılı olur. Eğitim istiyorum. Maalesef başarısız oldu. Sağlık olsun. Nesne Market'ten biraz NFT sandığı aldım. Şimdi onları açacağım. Bakalım bize neler atacak. Toplamda 10 tane NFT sandığımız var. Chat'i de kapattım. Umarım güzel bir şey atar. Son 4 tane kaldı. Biraz yavaş açıyorum. Son 3 tane kaldı. Son 2. Sonuncu NFT sandığını da açıyorum. Bakıyorum abi. Kostüm atmış. Büyülü metal, değişim tılsımı, arttırma, efsun. Yani güzel, çok güzel oldu. 44 günlük kostüm. Başlığımız maalesef 4 günlük. Değişim tılsımı, arttırma, kritik. Güzel abi. Kostüm gerçekten kurtardı bizi. 44 gün tertemiz. Hayırlı uğurlu olsun. Bayağı bir araştırdım. Büyülü metaller genelde 4M, 3M 900, 3M 800K arası. Ben de pazara atıyorum büyülü metali. Şöyle metalimizi koyalım pazara. 3M 900K'ya atıyorum ben de pazara. Maymun zindanına çıktım. Hesabımız maymunları çok rahat bir şekilde kesiyor ve canımız da çok inmiyor. Zırhı aldıktan sonra hesap bayağı bir rahatladı. Hasarımız zaten mükemmel. Güzel bir şekilde kesebiliyorum. Ama burada farmlamayacağım. Hesabı kasmam gerekiyor. Mutluluk yüzü eventi vardı. Biraz burada duracağım. Belki düşer. Bakalım şansımıza, umarım bir tane mutluluk düşürebiliriz. Mutluluk yüzü eventi bitti. Maalesef düşüremedim. 4 tane futbol topu düştü sadece. Şans diyelim. Yapacak bir şey yok. Devam edelim hesabı kasmaya. Tecrübe %99 oldu. Bu slotu kestikten sonra 34 seviye oluyoruz. Yine hızlı bir şekilde kasmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bir an önce ikinci skill'i de master açmamız lazım. Hesabımız da gerçekten güzel kesiyor. Bu şekilde devam edeyim kasmaya. Tecrübemiz %99 oldu ve 35 seviyeye ulaşmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. 44 günlük kostüm düşürmüştük. Buna güzel bir kostüm bonusu aktarmamız gerekiyor. 50 STR veya 2K, 1.5K HP'li kostüm aktaracağım. Bakalım iki tane alalım Nesne Market'ten. Umarım iki taneden biri 50 STR veya HP olur. İlk olan çöp geldi. Bıçak savunması bizim için yaramaz. 50 STR, ikinci de 50 STR geldi. Gerçekten çok iyi oldu bu. Hiç masrafa da sokmadı bizi. 44 gün kafamız rahat olacak. 50 STR bizim için iyidir. Kostüm bonusu aktarmayı da aldım. Bu şekilde yaptığımız zaman soldaki sağdakine geçiyor ve 50 STR 44 günlük kostüm hayırlı uğurlu olsun. Kafamız rahat, 44 gün herhangi bir kostümle uğraşmayacağız. 50 STR'de güzel hasarımızı yükseltecek. Örümcek zindanı ikinci katı merak ediyordum. Hesabı oraya çıkartacaktım. Maalesef 40 seviye üstü ikinci kata çıkabiliyormuş. Bilmiyordum. Bunu da öğrenmiş oldum. 40 seviye olduğumuzda ikinci kata çıkıp bir hesabı deneriz. Bakalım orada nasıl olacak. Şu an 40 seviye olana kadar burada kasmaya devam edeceğim. Tekrar münzevi almıştım bir tane. Bakalım ruh taşını münzeviyle okuyalım bu sefer. Sanmıyorum geçeceğini ama şans diyelim. Eğitim istiyorum. Başaramadık. Sağlık olsun.
Tecrübemiz %99 oldu ve seviyemiz 36 oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer skill'i master yapmamız için sadece bir seviye kaldı. Ondan sonra onu da hızlı bir şekilde G yapacağız. Bu bölümün de sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.